Vadeli işlem ve opsiyon piyasası. BIST 30 yakın vade. Haftanın son işlem gününde yurt dışı piyasalarda yeşil tonun hakim olduğunu söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ve Avrupa endekslerinde alıcılı seyirler hakim. Asya piyasalarında ise kapanışlar alıcılı gerçekleşti. Sözleşme tarafında da sınırlı alıcılı bir başlangıçtan sonra yataya yakın kararsız seyirler görüyoruz. Günün geri kalanında sabah bülteninde belirttiğimiz seviyeleri koruyoruz. Gün içerisinde yukarı yönlü hareketlerde 2830 ve 22 günlük basit hareketli ortalamanın bulunduğu 2867 civarını takip ediyoruz. 2867 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlanmadıkça yükselişlere temkinli yaklaşılması gerektiğini değerlendiriyoruz. Aşağıda ise 2790 ve gün içinde görülen en düşük seviye olan 2775,25 aralığını destek olarak izleyeceğiz. 2775,25 seviyesi altında kalıcılık sağlanması durumunda 2733 seviyesi gündeme gelebilir. USD'ye yakın. Vade TÜİK Mart ayına ilişkin sanayi üretim verilerini açıkladı. Açıklanan verilere göre yurt içinde sanayi üretim endeksi aylık %1,8 oranında daralırken, yıllık bazda ise %9,6 oranında artış gösterdi. Açıklanan verinin fiyatlamalar üzerindeki etkisinin sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Haftanın son işlem günündeyiz. Hafta başından itibaren kurda yükseliş eğilimi hakim. Bugün ise fiyatlamalar üzerinde oynaklık artmış durumda. Günün geri kalanında yurt içinde önemli bir veri akışı bulunmuyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Michigan Tüketici Güven Endeksi verisi izlenecek. Dolar Türk Lirası spot kuru 13.30 itibariyle 15.46'lı seviyelerden işlem görüyor. Dolar endeksi ise 104,80 seviyesinde bulunuyor. Bu bağlamda sözleşmede gün içi 15,85, 15,95 ve 16,20 seviyeleri direnç, 15,63, 15,50 ve 15,35 seviyeleri ise destek olarak izlenebilir. Yatri, gram altın, yakın vade. Haziran vadeli gram altın sözleşmesi bugün 954 Türk Lirası 82 kuruş 963 Türk Lirası aralığında hafif satıcılı seyrediyor.
Spot piyasada gram altın saat 13.30 itibariyle 904 Türk Lirası 28 kuruş seviyesinde işlem görüyor. Sözleşmenin 960 Türk Lirası seviyesinin altına doğru seyirlerde daha da yoğunlaştığı görülüyor. Bu nedenle sözleşme için 960 Türk Lirası altında saatlik kapanışlarına devam etmesi durumunda 969 Türk Lirası stop seviyesi olmak koşuluyla 938 Türk Lirası 940 Türk Lirası aralığı hedeflenebilir. Sözleşmede 965 Türk Lirası direncinin üzerinde kapanışlar görülmedikçe yukarı yönlü pozisyonlara karşı temkinli yaklaşılmalı görüşündeyiz. Sözleşme için 965 Türk Lirası seviyesinden sonra 972 Türk Lirası direnci izleniyor. Bu direncin üzerinde 962 Türk Lirası stop seviyesi belirlenerek 989 Türk Lirası 991 Türk Lirası karalımı için değerlendirilebilir. VUOP pay vadeli sözleşmeleri. FTH. Bu hafta risk iştahındaki dalgalanma ile birlikte endekste dün yaşanan kayıpların bir kısmının haftanın son işlem günü geri alındığı görülmektedir. Mayıs vadeli THO sözleşmesinde sabah verdiğimiz strateji başarıyla sonuçlanırken, sözleşmede ortalamaların bulunduğu bölgeden fiyatlama yaşanmaktadır. Son dönemde yüksek volatilitenin kaydedildiği sözleşmede 42 Türk Lirası 60 kuruş seviyesinin altına fiyatlamanın sarkması halinde düzeltme hareketlerinin devamı beklenirken, 43 Türk Lirası seviyesinin üzerinde alımlar yeniden ivme kazanabilir. Sözleşmede 42 Türk Lirası 35 kuruş stop seviyesi olmak kaydıyla 43 Türk Lirası 10 kuruş ve 43 Türk Lirası 40 kuruş seviyeleri karalımı için değerlendirilebilir. Düzeltme hareketlerinin etkili olması durumunda 42 Türk Lirası 98 kuruş stop seviyesi olmak kaydıyla 42 Türk Lirası 25 kuruş ve 41 Türk Lirası 88 kuruş seviyeleri gündeme gelecektir. TSS. Dün risk iştahındaki zayıf seyir ve yurt içinde artan satış baskısına bağlı olarak Mayıs vadeli SSE pay sözleşmesinde satıcılı bir fiyatlama etkili olurken, bugün piyasalarda etkili olan toparlanma çabasının katkısıyla SSE sözleşmesi, %1'e yaklaşan değer kazanımıyla 19,70 TL'li seviyelerden işlem görüyor. Sözleşmede 19,82 TL'nin aşılması halinde yukarı yönlü pozisyonlar alımı düşünülebilir. Alınabilecek long pozisyonlarda 19 Türk Lirası 50 kuruş stop olmak üzere 20,10-20 Türk Lirası 20 kuruş aralığı karalımı için değerlendirilebilir. Geri çekilmelerde ise 19 Türk Lirası 40 kuruş altına sarkılması halinde short yönlü pozisyon alımı denenebilir.
Bu durumda 19 Türk Lirası 70 kuruş stop olmak kaydıyla 19,10-19 Türk Lirası aralığı karalımı için takip edilebilir. F. Sahol. Borsa İstanbul'da artan kayıplarla dün sert satışların yaşandığı Mayıs vadeli Sahol sözleşmesinde bugün toparlanma çabası etkili olurken, alımların görece sınırlı kaldığı ve sözleşmenin hafif alıcılı bir seyirle 19,38 TL'den fiyatlandığı görülüyor. Sözleşmede günlük grafikte kısa vadeli üstel ortalamalar 19,89-20 Türk Lirası 2 kuruş aralığında bulunurken, kısa vadeli ortalamalar altında kalındığı sürece yukarı yönlü pozisyon alımının riskli olacağı kanısındayız. Öte yandan sözleşmede gün içi düşük seviye olan 19 Türk Lirası 20 kuruş altında denenebilecek short yönlü pozisyonlarda 19 Türk Lirası 45 kuruş stop olmak üzere 50 günlük üstel ortalamanın bulunduğu 18 Türk Lirası 90 kuruş karalımı için hedeflenebilir. 50 günlük ortalama altında satıcılı seyrin devamı beklenebilir.